Herkese merhaba arkadaşlar, ben Brave, yanımda I G L'im pAura Karaduran var. Bugün taraftarlarımızın setuplarına bakıp ranklarını tahmin etmeye çalışacağız. Bu Aslan maçı da Aslan abi de böyle oynuyor ya. <laughs>
Ben bu arkadaşa Radiant demek istiyorum. O koltukta oynamak kolay iş değil. Bait olacağını düşünmüyorum. Ben tahminim var benim.
Ya rengin şeyi olmaz, cinsiyeti olmaz da yani bana göre olur.
En yakın tahminde bulunan bir puan, tahminini tam tutturan iki puan alır.
Tamam.
Hazırsanız başlayalım.
Biraz tehlike arz ediyor bu arada.
Çok tehlikeli değil, benim tahminim var bile. Ben hazırım tahminim vermeye. Verebiliyor muyum?
Birazcık daha yorumlarsak.
Ya şimdi laptop'tan bir kere maksimum... Aa bir dakika, yüz kırk dört de olabilir. Ya altmış hertz oldu, olduğunu düşünüyorum. altmış hertz ile yani bait de olabilir.
Şimdi
Ama ama şimdi yorum yaparsan adam belki ona göre bir şey yapacak.
Hal, Halis değil değil mi? Sağ tarafta mousepad. Mouse. Sol tarafta.
Bu Aslan maçı da Aslan abi de böyle oynuyor ya. <laughs> Şimdi
Max, bence maksimum plat.
ben bu arada direkt Gold iki diyorum ben buna.
Ben plat diyorum.
Plat kaç? <laughs>
Plat bir olsun ya. Plat bir.
Doğru cevap Diamond üç olacaktı.
Reis gel yerime oyna, yemin ediyorum bu setup'la öyle oynuyorsan.
Durum bir sıfır, Melih kazandı.
Senin şansın yok. Hiç tanımıyorsun gençleri.
Hazırsanız ikinci görsel geliyor.
Hmm.
Şimdi L masa. Kasa şeyin üzerinde.
Klavye tutuşu da böyle reis izliyor, e-sporu falan takip ediyor.
Aynen biraz bizimle birlikte.
Ama abi bunlar çok bait de olabilir.
Ama biraz showman de olabilir. O yüzden tam şey değil çünkü.
Aynen.
Biraz çapraz ama tam böyle.
Mouse ne göremiyorum ki, yaklaşsam.
<laughs> Ben karar verdim ya. Ben buna da plat diyeceğim. Plat bir.
Ya ben de plat üç.
Yok, ben bunu plat üçle değiştireyim ya.
Tamam. Ben o zaman Diamond bir diyorum.
Plat üç.
Doğru cevap Immo bir olacaktı.
Güzel.
Eren kazandı. Durum bir bir. Üçüncü görsele geçiyoruz.
Bu kız oyuncu galiba.
Açıyı gördün mü?
Açıyı gördüm de.
İki ekran var. Bir yayıncı setup'ı da gibi de duruyor.
Benim tahminim var ya. Ama söylemeyeceğim.
Ver hadi. Ver hadi, ben sana söyleyeceğim.
Ya kopya çekecek. Aynı anda söyleyelim ya. Admin.
Ben Yücelik iki diyorum. Ben söyledim.
Ben Gold iki diyorum.
Doğru cevap Immo bir olacaktı.
Bu ne abi ya?
Oh, pardon. Tekrar <laughs> düzeltiyorum. Doğru cevap Immo iki olacaktı.
Yine ben kazandım.
Çok da bir şey değişmedi gibi ama <laughs> yani.
Durum iki bir oldu. Melih önde.
Şey fark ettin mi? Klavye açısı ilerledikçe ranka yükseliyor.
Vallahi bu kız oyuncu yüzde yüz ya. Yani full mor.
Sadece renkten dolayı mı böyle bir tahminde bulundun?
Ya ekranda falan jet, jet main mi bilmiyorum. Solda işte yine bir
Niye? Her türlü güzel oynuyor zaten. Herkes.
ya neyse ne, renkten dolayı evet. <laughs>
O zaman pembe renk sever erkek taraftarlarımıza
Ya rengin şeyi olmaz, cinsiyeti olmaz da yani bana göre olur. <laughs> Öyle söyleyeyim yani.
devam ediyoruz bir sonraki görselden.
<laughs> Ee, klavye altmış hertz monitör.
Ben sana bir şey söyleyeyim. Bunun Arif olma olasılığı çok yüksek. Ben buna e, bronz bir diyorum direkt.
Ben bu arada buna direkt o zaman Gold üç diyorum yine. Gold üç.
Doğru cevap plat üçtü.
Ulan Arif.
Oh. Yeah. Plat falan diyecektim de sonra dedim vazgeçtim.
Bir sonraki görselle devam ediyorum.
Aha. Reis ne almış o poligonda? Vallahi ben bakacağım. Söylemem ama. Oğlum bu ne? Ha gördüm. Ama bu poligonda dümenden almış.
Bu bir şey söyleyeceğim yani ben doğru görüyorum değil mi? Sol tarafta mouse.
Bu şey kam- herhalde kameradan dolayı ters çekilmiş olabilir değil mi? Hani ya solak olunca ne olacak abi? Rankını mı düşüreceksin adamın?
Hı.
Şimdi bu sandalyesi oyuncu koltuğu olduğu için birazcık şüpheye düşürüyor beni. Ee,
Ben sen bu sefer ilk sen söyleyip bana söylettin ya. Ben buldum bu arada.
tamam ben söyleyeceğim. Bir dakika dur. Ya ben Diamond iki diyorum ya buna bu arada.
Ben, ben bu arkadaşa Radiant demek istiyorum. O koltukta oynamak kolay iş değil. Kesin Radiant olmuştur bu zorluklarda.
Bu arada doğru.
Ben de böyle oynuyordum çünkü.
Evet.
Radiant'tır inşallah.
Doğru cevap Radiant olacaktı.
Oğlum helal lan. Reis I G L'im var ya yine tek attı okudu.
Lan rahat olsana sen.
Galiba arkadaş manitasıyla yan yana oynuyor. Şeyden belli. Windows'un şeyinden.
Bait olacağını düşünmüyorum. Ben e, tahminim var benim. Kulaklık iyi, klavye iyi, mousepad okey. Ben hazırım.
Baya zor bu arada ya.
Benim eski kasaya da benziyor.
Ben Diamond iki diyorum ya.
Ben Immo bir diyorum. yüz elli iki iki falan da olabilir ama Immo dedim belki.
Doğru cevap Yücelik iki.
Ne oldu lan, kim bildi oğlum sen mi?
<laughs> Ben Immo bir dedim, ben bildim. Sen ne dedin?
Puan Melih'e gidiyor.
Ya vay anasını satayım.
Sen ne dedin?
Diamond iki dedim.
He, aynen. Tamam.
Ya bir de yücelik çıktı başımıza, yemin ediyorum var ya.
Son görselimiz gelecek.
Bıçak direkt Radiant kokusu veriyor.
Reis'in ikinci monitörü mü? Bak bak solda küçücük duruyor bak.
Solda da bir tane mousepad'imsi bir şey var.
Aa mouse'u gördüm. Ee,
Ben bu arkadaşa Immo üç demek istiyorum.
ben de yücelik bir diyorum.
Eminim Immo üç olduğunu.
Doğru cevap Yücelik üç.
Oh lan. Tamam ben yücelik üç diyorum. Olmuyor mu? Tamam yetişemedim zaten Melih abi, lanet olsun.
Melih kazandı. Tebrikler.
Tebrik ediyorum I G L.
Teşekkürler.
Zaten I G L'i yenersen ben geçeyim I G L yani. Evet arkadaşlar, sizlerin rankını tahmin etmeye çalıştık. Melih abim yendi beni, kendisini tebrik ediyorum. Bir sonraki içeriklerimizde görüşmek üzere. Bay bay.